Merhaba arkadaşlar, derslerimize devam edelim. Bu derste psikolojik danışma gruplarının başlangıç aşamasını daha dikkatli, daha nitelikli anlatmaya çalışacağım. Daha içeriye gireceğiz. Başlangıç aşaması nedir? Grupla psikolojik danışma uygulamalarından grubun başarısında önemli öncülerin başında grubun hazırlık süreci gelir. Yani grubun hazırlık süreci, daha grubun bir sporcunun önemli musabakalar öncesi antrenman süreci işte bu da hazırlık başlangıç aşaması ısınma gibidir. Yani grubun sporcunun ısındığı gibi bu da grupla psikolojik danışma, ısınma, antrenman aşamasıdır. İyi bir hazırlık süreci önemli olduğunu, iyi bir başlangıç oldukça da önemlidir. Yani bir sürecin iyi gitmesi için iyi bir hazırlık yapmamız gerekiyordur. Başlangıç aşaması grubun hazırlık sürecinde yapılan ön görüşme, bilgilendirme, onay formu gibi çalışmalar yapılması üyelerin ilk oturum için grubun geldiklerini büyük bir belirsizlik içinde hissederler ve bu durumu üyelerin kaygılandırır. İşte daha bu yüzden işte onay görüşme formlarımızı yaparken ilk aşamalarda katılımcılar biraz kaygılı gelirler. Başlangıçta oluşan belirsizliğin ve kaygıların gidermesini üyelerin birbirine tanımlar. Yani sonradan işte bu kaygı gidecektir, ortadan kalkacaktır. İşte üyelerin birbirini tanıdıktan sonra, birlikte hissi kazandıktan sonra, lidere güvendikten sonra bu hisler ortadan yavaş yavaş alıştırma dönemi adı verilir. Bu aşamadaki konular gündem, üyelerin birbirini tanımalarını, yani giriş aşamasında, hazırlık aşamasında temel grup kurallarını oluşturma ve grup normu geliştirme, somut ve anlamlı amaçlar oluşturmasına destek olma. Yani genelde neler yapılır? Gruplar birbirini, üyeler birbirini tanırlar, amaçları belirler. Sonra üyelerin birbirini tanınması aşaması neler yaparlar? Başlangıç aşamasında önemli görevlerinden biri de grubun üyelerini grup sürecini katarak üyeler arası bir iletişim ve ittifak sağlanması kolaylaştırmaktır. Yani genel olarak biz başlangıç aşamasında grupların birbirine tanıması, kişiler birbirini tanıması ve ortak bir amaca ulaşmalarına yardımcı oluruz. Bunu sağlamanın en iyi yolunu üyelerin birbirini daha iyi tanımalarını sağlayacak etkileşim başlatılması. Yani hocalar soru sorarak, bir aktivite yaparak, birbirine isimlerini unutmamak için soru sorarak işte kim sınıftaki isimlerini daha fazla sayar, kişileri daha fazla tanır diye bir aktiviteler yapılırsa grubun üyelerin birbirini daha fazla iyi tanır. Üyelerin birbirini tanıması, ondan bahsettik. Kurallar koyma. İşte her şeyin ilk başlamadan önce kural koymak sürecin daha fazla hızlı ve sağlıklı ve düzenli gideceğini için gitmesi için gerekli ve Yani şart gibi bir şey diyebiliriz. Kurallar grup birlikteliğine sağlanması, normların oluşması ve grubun güvenli bir biçimde ortak amaçlara doğru ilerlemesi için önemli bir araçtır. Bahsettiğim gibi az önce. Kurallar koyma aşamasında, grupların hazırlık aşamasında her ne kadar üyeler kurallar bildirmiş olsa da ilk oturumda kuralların tartışılması ve ortak bir uzlaşı haline getirmesi önemlidir. Yani herkes bir amacı ve kural belirler ama iş ilk oturumdan sonra belli bir kural, belli herkesin herkese uyacak bir kurallar belirlemesi için belirlemekte yarar varmış. Grup kuralların üyeler sunması sırasında gerçekleceklerini de yapılandırılmış şekilde sunması kurallar üzerinde uzlayış kolaylaştıracak zaman yöntemi açısından faydalı olacaktır. İşte kurallar neler? İşte oturumların zamanından katılma, seans sırasında yeme içme sınırlama gibi oturumları bir yakını getirmeyeceği, üyelerin grup dışı sosyalleşmesiyle ilgili sınırlar, üyelerin grup oturmalarının devamlı katılmaları, bunlar şart, kuraldır. Bunları yapmak zorundasın süreci devam ettirmek açısından. İşte gizlilikten bahsedilir kurallar koyulurken. Yani buradaki yapılan, görülen bir kimsenin izni veya danışanın izni, danışman, işte lider veya başkalarının, yani genel olarak gizlilik altında çalışmalar çalışılır. Liderden olsun, katılımcılardan olsun gizlilik ilkesine dikkat edilmesi gerekiyordur. Bunun ifade etmek üyelerin grup sürecinde paylaşmalarını duracağı noktaların belirlemelerini. Yani neler paylaşabilirsin başkalarıyla, neler paylaşamazsın sorumlu anlamalarını sağlamaktadır. İşte paylaşırsan siz belki cezai işlem işlenir. Yani bazı bilgileri paylaşmakta sıkıntı vardır. Ee, şimdi nelerden bahsetmek istiyorum? Amaçları belirleme. Kuralları belirledikten sonra amaçları belirleme sırasına geçeceğiz. Süreç amaçları psikolojik danışma sürecinin ile işleyebilmesi için gerekli olan temel koşulların belirletmesinde ve uygulanabilmesi olan olanak sağlar. Bu amaçlar olumlu ve iyileştirici bir psikolojik danışma ortamı oluşturulması ile ilgili olup birinci olarak liderin sorumluluğudur. Yani amaçlar başkanın belirlemesinden genel olarak grup liderinin sorumluluğudur. Amaçların belirleme, sonuç amaçları. İşte bak ilk başta az sonuç amaçlarından bahsettik. Şimdi sonuç amaçlarından bahsetmek istiyorum.
Üyelerin grupla psikolojik danışma sürecinin başarılı sonuçlanması durumundaki öznel umut ve beklentilerini ifade etmektedir. Grupta amaç ve hedefler somut bir şekilde belirginleştikçe grup üyelerinin bireysel ve birlikte grup amaçlarına yönelik çabalar motivasyonu arttıracaktır. Yani herkese ortak bir amaç olduğundan herkesin motivasyonu olur. Bir şeyler değiştirme için bir isteği olurdur. Amaçlar belirlemede özellikle grup sürecinin ilk aşamalarında grup liderin bu gruba katılmanızı kişisel sebepleri nelerdir? Bu gruba deneyimden, sürecinden kişisel olarak beklentileriniz nelerdir? Bu soruları sorarak size göre bu grubun amacı nedir? Bu soruları sorarak cevapları alarak ortak bir amaca, hedefe ulaşılır. Şimdiye kadar iyi gidiyoruz. Şimdi güven oluşturmak dediğimiz gibi danışan, katılımcılar, lidere veya birbirine güven oldukça kendini daha rahat hisseder, daha fazla açar, daha paylaşımcı olur, daha motivasyon olur ve değişim için daha iyi olur. Grupla psikolojik danışma sürecinde en temel grup dinamiklerinden biri diğeri de üyelerin arasında güven duygusunu geliştirilmesidir. Bu sayede grubun genel amaç ve hedeflerinin doğrultusunda etkin bir şekilde çalışması ve üyelerin kazandıkları yeni becerilerin öznel yaşantılar taşımalarını oldukça kolaylaştırır. Çünkü birbirine güveniyor artık. Ne desem artık karşımdaki kişiye, lidere güveniyorum. Grubun amaçlarına uygun üye seçimi yapılması, gizliliği gerekliliği ve diğer üyelerin haklarını saygı gösterme ve benzeri gibi temel kurallar ve sınırlılıklar mutlaka belirlenmesi gerekmektedir. Yani güvenlik, bizim burada güvenlik ilçemiz var, güvenlik ilkelerimiz var. Başkalarına saygı durman gerekiyor gibi bu ilginç için tutum ve davranışı olumlu güven ortamı sağlanmasına büyük bir katkı sağlamaktadır. İşte bunları belirtirken bir güvenli ortam sağlanılır. İlk başta dediğim gibi ilk kaygı danışanlar ve grup üyeleri gelirken ilk başta onay formu, görüşme formu doldurduklarına biraz kaygılanırlar. İş bu da ilk kaygı denilir. Yeni bir grubun parçası olmak hem heyecan verici hem de kaygı vericidir. Yani mantıklı. Grubun bir parçası olabilecek miyim sorular sorar kendisine. Yani bence gruba dahil ederler mi? Diğer grubun üyelerinden hoşlanmazsam ne olacak? Beni olduğum gibi kabul edecekler mi? Bu sorulardan sorduğu için biraz kaygılanır üye, yeni gelen üyeler.
Whitaker, üyeler genelde başlangıç aşamasında kendilerini koruyucu olduğuna inandıkları bir takım davranış örüntüler tercih ettiklerini ifade etmiştir. Yani genel olarak yeni gelen üyeler neler yapar? Hangi davranışlar, hangi tepkiler gösterir? Sessiz kalmak, yüzeysel paylaşmalarda bulunma, kendini açmaz. Kimseyi yani genel olarak genel bilgileri paylaşır. Konuyu kendisinden uzaklaştırma. Soru sorar hoca, konudan kaçar, arkadaşına atar gibi. Bu yüzden yani e, kendini fazla açmaz. Çünkü ilk kaygıları yaşadığı için. Şimdi model olma işte bahsettik işte grup oluştururken bunun yanında liderin yönlendirme, ilişkilendirme, yatıştırma, engelleme, destek olma, uzlaşı sağlama, amaç oluşturma ve arabulucu olma gibi temel beceriler ihtiyaç da duyar. Yani bunlar model olmak için bu bilgileri, bu becerileri bilmesi gerekiyordur. Bunları bilmezsen model olamazsın zaten. Başlangıç aşaması ve grup lideri. Grup üyelerinin somut ve gerçekçi amaçlar oluşturmalarına yardımcı olma. Bu liderin görevlerinden biridir. Grup sürecinde iyileştirici davranışlar sergileyerek model olma ve üyelerin iletişim becerilerini geliştirmelerini destekleme. Grup normunu geliştirme. Grup üyelerinin şimdi ve burada temelinde karşılıklı bir açık bir iletişim tarzı oluşturmalarına destekleyerek güven ortamı oluşturma. Bu da e, grup başlangıç aşamasında liderler yapmaları gerektiren bir şey, yapmaları gereken bir şeydir. Bu da başka ne vardır? Grup üyelerinin duygu ve düşüncelerini etkin biçimde paylaşmalarına ve birbirlerinden geri bildirim almalarını sağlayarak gizli gündemlerinin oluşmasını engelleme. Yani burada genel olarak bahsettiğimiz gibi güven aşamasında liderlerin ve başlangıç aşamasında liderlerin büyük bir katım sağlanmaları gerektiğini ifade etmek istiyorum. Dersimiz buraya kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki derste görüşelim.